Haber bülteninden herkese iyi akşamlar sevgili izleyenler. Şimdi haberlerimize geçiyoruz. 3 Ocak 2022 yılında kadro hakkı verilmişti fakat verilen söz tutulmadı denildi. İşte o mağdur öğretmenimiz Muhammet Kabalaz, İstanbul'un Gazi Osman Paşa ilçesinde söylemiş olduğumuz o öğretmenimiz eşinden ayrı ve ev işi tutuyor. O anları TRT Ana Haber ekranlarında sizlere yansıtıyoruz. Evet sevgili Furkan, söz sende. Evet efendim, şimdi Muhammet Kabalaz'ın yanındayız. Gazi Osman Paşa ilçesinde öğretmenlik yapan o vatandaşımız eşinden ayrı kaldığını söyledi. Verilen bir söz vardı fakat devlet tarafından yerine getirilmediğini söyledi.
Evet.
Muhammet Kabalaz. Evet, bu durumu nasıl değerlendiriyorsunuz? Yani eşiniz yok, işleri tek başınıza yapıyorsunuz. Bu açıdan zorluk yaşamıyor musunuz?
Zorluk yaşıyorum ama normalde de zaten kendi evimde de bu işleri onunla birlikte yapardım ama artık onsuz olmanın verdiği <clears throat> sıkıntıyı kendi içimde aşmaya çalışıyorum ama aşamıyorum. Çünkü bize bir söz verildi, kadro verildi ve kadroyla birlikte eş durumu verileceği söylendi. Ancak söz tutulmadı. Şu an eşim Hatay Dörtyol Devlet Hastanesi'nde görev yapmakta. Bense İstanbul'da ayrı ayrı iki farklı şehirde, iki farklı kira, iki farklı işler, iki farklı bütün hayatı ikiye bölmüş bir şekilde yaşamak zorundayız. Durum bu şekilde.